Selam. Bugün nasılsın? Umarım çok iyisindir. Hazırsan Acemi 1 testinin birinci sorusuyla başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda insana ait 3 kan hücresi özellikleri verilmiştir. 1, 2, 3 şeklinde bunlardan hangisi hangisidir diye soruyor. Şimdi birinciye baktım. Kemik iliğinden üretilir. Tamam, hepsi öyle. Oksijen ve karbondioksit taşır. Memelide çekirdek ve organellerini kaybeder. Kana kırmızı renk verir. Biliyorsun memelilerin olgunlaşmış al yuvar hücreleri sırf daha fazla oksijen taşımak için içindeki her şeyi kaybediyorlar. Aynı zamanda kana kırmızı renk de verirler. Oksijen ve karbondioksit de taşırlar. Çünkü hemoglobin var aynı zamanda içinde. O zaman bir al yuvar olmalı. 2. Kemik iliğinden üretilir. Okey, bağışıklıkta rol oynar. Direkt ak yuvarları düşünebilirim bunun için. Aynı zamanda çekirdek ve organelleri var ve kana kırmızı renk vermez. Aynen. Üçüncüye geldim. Kanın pıhtılaşmasını sağlar. Özellikle bizim için ayırt edici. Çünkü bu da trombositlerden, çünkü fibrinojenler falan orada bulunuyor. Yani kan pulcuklarından bahsediyor. Cevabımız Bursa. İkinci soruya geldik. İnsan kalbinin çalışması sırasında gözlenen fıtı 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 olaylarının gerçekleşme sırası. Şimdi önce şöyle düşünelim. İnsan kalbini 4 odacıklı bir yapıya sahipse şurada en üstte SA vardır. <laughs> Selamun aleyküm. Sinoatrial düğüm. Sinoatrial düğümden sonra kulakçıklar kasılır. Triküspit ve biküspit açılır. Kan karıncığa dolar. Dolayısıyla 1 sinoatrial düğüm, 2 kulakçıkların sistol olması. Sonra tam şu ortadaki aleyküm ve selam düğümü, yani atrioventriküler düğüm kasılır. Karıncıklar kasılır. Triküspit ve biküspit kapanır kan yukarı çıkmasın diye ama yarım ay kapakçıkları açılacak. Evet, ne oldu? Atrioventriküler düğüm, sonra His demeti, sonra Purkinje lifleri ve sonra karıncıklar sistol olmuş oluyor. Bu durumda sıralamamız 2, 6, 1, 3, 4. Evet, cevap Ceyhan çıktı. Üçüncü soruya geldik. İnsan vücudunda büyük kan dolaşımı sırasında kan hangilerine uğramaz demiş. Büyük kan dolaşımı sırasında akciğere uğramaz. Çünkü akciğere uğrayan kim? Küçük kan dolaşımı sırasında kalp ve akciğer arasında gerçekleşiyor. Kirli kanın temizlenmesi için. Ama geri kalan her şeye uğrayabilir. Cevap Adana. Dördüncü soruya geldik. Lenf sisteminin dolaşım sisteminden farkı hangisidir? Bağışıklıkta rol alması. Şimdi lenf sistemi de bağışıklıkta tamam esas görevlerinden bir tanesi ama kan dolaşımında da akyuvarlar var mesela. Bu bir fark değil. Besin monomerlerini taşıma. Mesela kan dolaşımı glikozları ve glikozları ve amino asitleri taşıyor ama lenf sistemi de yağ asitleri ve glikozları taşıyor. Bu yüzden no. Fazla doku sıvısının uzaklaştırılması. Evet, bu. Lenf sistemi fazla doku sıvısını uzaklaştırarak ödem olmasını engelliyor. Cevap Ceyhan.
Beşinci sorumuza geldik. İnsan vücudunda özgül ve özgül olmayan bağışıklık şeklinde antijenli mücadele gözlenmektedir. Buna göre hangisi özgül olmayan bağışıklık mekanizmasında gözlenmez? Yani hangisi özgül olandır diye soruyor. Fiziksel engelleme sağlama, lizozim enzimi sağlama, fagositoz yapma, interferon üretme. Bak bunların hepsi nedir? Özgül olmayandır. Yani gelen mikroplara karşı hep aynı tepki veriyor. Ama antikor üretme hatırlarsan humoral bağışıklıkta lenfositlerin görevli oldu, değil mi? B lenfositlerin, T lenfositlerin görevli olduğu özgül bağışıklık mekanizmasında görev alıyor. Cevap Edirne. Altıncı sorumuza geldik. İnsan kalbinin çalışması süresince karıncıkların kasılması sırasında hangisi gözlenir? Şimdi karıncık kasıldı. Bak kulakçık kasıldığında değil, karıncık kasıldı. Triküspit ve biküspit kapakçığın kapalı olması lazım ki kan tekrar kulakçığa gitmesin. Çünkü karıncık kasıldığı anda kan buradan vücuda dağılacak. Bu yüzden de yarım ay kapakçıklarının açık olması lazım. Triküspit, mitral kapakçık, biküspit açık olamaz. Bunların kapalı olması lazım ki kan tekrar kulakçığa dolmasın diye. Yarım ay kapakçıkları açılır. Cevabımız bu. Çünkü karıncık kasıldığı zaman kan karıncığa dolmaz. Karıncıktan vücuda ya da akciğere dağılır. O yüzden cevabımız buysa. Yedinci soruya geldik. Aşağıda verilenlerden hangisi kan plazma proteinlerinin görevlerinden birisi değildir demiş. Kanın ozmotik basıncını düzenleme, ödem oluşumunu engelleme, bağışıklıkta görev alma, oksijen ve karbondioksit taşınmasını sağlama, yaralanmada kan pıhtılaşmasını sağlama. Şimdi oksijen ve karbondioksit taşınmasını sağlama kan plazma proteinlerinin değil, direkt kan hücrelerinin yani al yuvarların, değil mi? Hemoglobin taşıyordu al yuvarın içindeki. Cevabımız Denizli. 8. soruya geldik. Hangisi bir sindirim olayı değildir demiş. RNA'nın ribonükleotitlere parçalanması, enzimin aminoasitlere parçalanması. Bak parçalanma sindirim zaten. Enzimler ne yapılır? Protein. Protein monomeri nedir? Aminoasittir. Sükrozun glikoz ve fruktoza parçalanması, bu da bir sindirimdir. Yağın yağ asidi ve gliserole dönmesi, burada da monomerlerine dönüyor, sindirimdir. Glikozun laktik asite parçalanması, bu sindirim değil, solunumdur. Hatta laktik asit fermentasyonudur. Dolayısıyla cevabımız Edirne. 9. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi safranın görevi değildir demiş. Yağların kimyasal sindirimini sağlama. Direkt cevap çıktı. Kimyasal değil, mekanik sindirimini yapıyor. Çünkü safra bir aktivatör. Safra bir enzim değil.
10. soru. Aşağıdakilerden hangisi insanda bağışıklıkta görev almaz? Dalak, karaciğer, kemik iliği, kas doku, lenf düğümü. Şimdi zaten dalak ve karaciğer embriyonik dönemde kan üretiyor. Kanın içinde akyuvar var zaten. Kemik iliği daha sonradan, değil mi? Doğduktan sonra kemiklerin içindeki mesela kırmızı kemik iliği kan üretiyor. Onda da aynı şekilde. Lenf düğümü. Lenf sisteminde var olan her şeyin esas görevlerinden birisidir bağışıklık. Ama kas dokunun bağışıklıkla hiçbir alakası yok. 11. soruya geldik. Hangisi karaciğerin görevlerinden biri değildir? Albümin ve globulin gibi plazma proteinlerini sentezlemek, yes, karaciğerin olayı. Embriyonik dönemde kan üretmek, evet, dalakla beraber. Toksik maddelerin zehir etkisini azaltmak. Şimdi vücuduna aldığın her şey bir tür karaciğere uğruyor aslında. Bu bir alkol olsa, bu bir ilaç olsa, bu bozuk bir yemek bile olsa karaciğer onların zehirli etkisini azaltıyor. Bu yüzden olayı bu. Kan şekerini düzenlemede rol oynamak. Evet, bunun da böyle bir görevi var. Proteinli besinlerin kimyasal sindirimini sağlamak. Şimdi proteinler midede ve ince bağırsakta sindirilir. Midede başlıyor sindirim. Pepsin enzimiyle başlıyor. Ve daha sonra ince bağırsakta bir sürü hormon geliyor. Pankreastan sentezlenen. Karaciğerin böyle bir görevi yok. 12. soruya geldik. Aşağıdaki şekilde çizgili kasa verilen uyarı şiddeti ve sıklığına bağlı olarak kasın verdiği tepki gösterilmiştir. Buna göre hangi yorum yapılamaz diye soruyor. Çizgili kaslar her şiddetteki uyarıya tepki verir, vermez. Verseydi eşik değerin altındakine verirdi. O yüzden yanlış. Eşik değerin üstündeki uyarı şiddetine karşı çizgili kas aynı şiddette tepki verir. Evet bak, verdiği tepki hep aynı şiddette. Doğru. Uyarı şiddetinin artması tetanosu oluşturur. Tetanos demek kasın kasılı kalması demek. Kramp demek yani. Burada özellikle mesela şurada yarım tetanos var ama şurada bir tam tetanos var. Bunun olmasının sebebi uyarının şiddetinin artması değil, sıklığının yani frekansının artması. Bak şiddet şudur. Pıt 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 pıt. Bak gittikçe şiddet artıyor burada. Bu yüzden tetanos olmadı. Uyarının sıklığı arttığı için pıt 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 pıt. Bak burada tı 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 gelmiş. Dolayısıyla yanlış. Tüm kas çeşitlerinde uyarı sıklığının artması kas tonusunu oluşturur demiş. Hayır, tüm kas çeşitlerinde bir kas tonusu durumu söz konusu değil. Tüm diyor zaten. Cevabımız Edirne. Acemi bir testinin sonuna geldik. Bir sonraki testte buluşuruz.